Ve sayın seyirciler, şimdi tekrar stüdyomuza dönüyoruz. Stüdyomuzda akupunktur yöntemiyle zayıflamayı konuşacağımız Doktor Faruk Öncel var. Hoş geldiniz Faruk Bey.
Hoş bulduk efendim.
Efendim şimdi öncelikle akupunktur nedir? Ama böyle doktorlara özel terimlerle değil de halkın anlayacağı şekilde.
Halkın anlayacağı şekilde, evet. Şimdi insan vücudu ruh ve bedenden yapılmıştır.
Evet.
Ruh ve bedeni her birisini teker teker ele alırsanız öbürünü ihmal etmiş olursunuz. Akupunktur ruh ve bedeni birlikte teşhis ve tedavi eden, acı, ağrı, sızı oluşturmadan, kan oluşturmadan yapılan Uzak Doğu'da yaygın olan bir tedavi yöntemidir. Teşhis ve tedavi yöntemidir.
Hı hı.
Aslında Çin Seddi'nin batısında olduğundan dolayı da özellikle Türk dünyasının ortaya çıkardığı bir teşhis ve tedavi yöntemidir.
Peki akupunktur, çok akupunktur yapan kişi biliyoruz, duyuyoruz, tanıyoruz. Bunun herkes yapabilir mi her oralara gidip de bu işi öğrenen?
Oraya gitmek değil de oraya gitmeden burada sadece burada doktor arkadaşlarından 3 noktayı öğrenip de akupunktur yapmaya kalkan insanlar toplumumuz <laughs> işte Lalitay'ın 3 noktaya raptiyeler takılıyor.
Nedir bu üç nokta?
Bu raptiyeler tabii ki insanları acıtıyor, kanatıyor ve hijyen değil. Hatta birçok hastalığa sebep olabiliyor. Hatta yaralanıp kanama olabiliyor, yara olabiliyor, iltihaplanabiliyor. İşte bu tür vakalarda birçok rahatsızlıklar ortaya çıktığından dolayı doğru akupunkturu doğru şekilde yapmak gerekiyor.
Hı hı.
Bunlar halkımızın sadece akupunktur ilmine karşı olan duygularının zayıflamasına ve azalmasına sebep olmaktadır.
Vücutta kaç tane akupunktur noktası var?
Vücutta ana noktalar olmak üzere sanırım 1100 civarında nokta vardır. Fakat bunların hepsi değişiktir. Özellikle kulak noktaları sadece tek başına 137 civarında noktadır. Ana nokta olarak. Vücutta ayrı, kulakta ayrı noktalar vardır.
Peki akupunkturla hangi hastalıklar tedavi ediliyor? Neler var? Şimdi zayıflattığını biliyoruz.
İnsan vücudunu, evet, insan vücudunu ilgilendiren hemen hemen bütün rahatsızlıklar akupunkturla tedavi edilebilir. Bunları sayacak olursak, özellikle ülkemizde çok yaygın kullanıla gelen hastalıkların tedavilerini sayacak olursak, astımda, migrende, zayıflamada, sigara bırakmada en çok revaç gördüğü konular. Fakat özellikle benim Çin masterlı olduğumdan dolayı orada edindiğim bilgiler ve eğitimden dolayı sadece bunların olmadığını tespit ettim. Örneğin felç, İnme denilen, halk arasında inme denilen ve bir tarafı tutmayan kan damarlarının beyin içinde çatlaması ve kanamasıyla, beyin içi kanamasıyla veyahut da beyindeki damarların tıkanmasıyla ortaya çıkan felç, inme, hemipleji tıbbi adı.
Burada yazıyor kadın hastalıkları, kabızlık, mide ülseri, cinsel güçsüzlük, birçok hastalık.
Evet, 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 evet. İnsan vücudunu ilgilendiren ruhsal ve bedensel bütün rahatsızlıkları tedavi eder.
Peki az önce dediniz ki, pardon lafınızı kesiyorum, 173 tane nokta var kulakta dediniz.
Çünkü evet. Evet, 137.
Şimdi mesela 137 miydi pardon, 3 ile 7'yi gel karıştırmışım.
Evet. Evet. <laughs>
Mide ülseri olan birisi size geldi tedavi ya da felçli bir kişi geldi.
Evet. Evet.
Onun hangi noktalarına, kaç noktasına akupunktur yapıyorsunuz?
Çok teşekkür ederim. İşte muayene çok önemli.
Hı hı.
Teşhis edilmeyen hiçbir hasta tedavi edilemez. Ondan dolayı ben halkımıza şunu söylemek istiyorum. Önce teşhis edilmelidir. Akupunktur auriküler diagnoz denen bir yöntemle teşhis edilir. Çünkü eğer kulaktan teşhis yöntemidir.
Nedir o yöntem?
Aurikula kulak demektir.
Hı hı.
Aurikulo diagnoz kulaktan teşhis demektir. Eğer kulaktan bir vücudu teşhis etmemişseniz kulaktan tedaviye alıyorsunuz. 3 noktaya diyelim ki bir noktaları seçiyorsunuz.
Bu sizinle ilgili bilgilerde yazıyordu. Hastaya soru sormadan hastalığını tespit edebiliyormuşsunuz.
Evet, evet, evet.
O bu yöntem mi?
Bu yöntem auriküler diagnoz yöntemi.
Ne yapıyorsunuz? Nedir tekniğiniz?
Elektronik bir cihazımız vardır. Bu cihazımız insan vücudunun bütün organlarının kulakta birer şartel noktası gibi noktaları vardır. Biz bu noktaları teker teker tarayarak vücudun neresinde ne tür düzensizlikler var bunu tespit edebiliyoruz. Bu çok kolay bir sensitif cihaz. İnsan vücudunun özellikle kulakta hastamız diyelim ki bir eliyle bunu tutup diğer eliyle de kulağında bunu takip ettiğimiz zaman kulağında nerede hangi noktada düzensizlik var ise o nokta bize sinyal verir ve biz onu teşhis ederiz.
O nokta nereye alamet? Neye alamet?
Ait olduğunu biliyoruz.
Evet.
Onun haritası var.
Hmm.
Onunla ilgili bilgiler var. Hangisi hangi ruhsal tabloyu, noktayı ilgilendirdiğini, hangisi bedensel bir noktayı ilgilendirdiğini biz bildiğimiz için bunun eğitimini aldığımızdan dolayı ve kitapları olduğundan dolayı ve bunlar bir dünya çapında bilgilere sahip olduğumuzdan dolayı bunları yorumlayıp onu hastamıza sunabiliyoruz. Bu müthiş bir yorum ve müthiş bir memnuniyet yaratıyor hasta üzerinde.
Peki hastalığı teşhis ettiniz. Tedavi nasıl başlıyor? Tedavide neler oluyor?
İşte o teşhis edilen rahatsızlıkları bu defa diyelim ki kulaktan tedavi edilecek. Kulaktan tedavi edilmesi gereken rahatsızlıklarda özellikle herbal terapi kullanıyoruz.
Başka nereden tedavi edilebilir?
Vücut tedavisi de kullanılabilir. Vücut tedavisinde iğne kullanılır veyahut da diğer bazı stimülasyonlar kullanılır. Özellikle biz Çin'deki uygulamalar gibi kulakta Herbal terapi dediğimiz ve bitkiden oluşan gördüğünüz gibi kürecik.
Evet.
Bir kürecik. Bu küreci tabii bunlar,
Bakabilir miyim şuna? Bu yönetmen arkadaşımıza seçmesini rica edeceğim ama ben bile zor görüyorum. <laughs> Göremeyecek izleyicilerim.
evet, şunu çok yakından şey yapabiliriz. Diyelim ki parmağımıza veyahut da elinize şöyle yapıştırabilirim. Acı duydunuz mu?
Yok.
Hiçbir acı duymadınız ama bu buraya yapıştı. Ama bir iğne takılmış olsaydı, bakın şimdi kaldırıyorum, onun yerinin basık ve çukur olduğunu göreceksiniz.
Evet, bu böyle ne kadar kalıyor? Evet.
Pres yapıyor çünkü. Bu tohum o noktaya pres yaptığından dolayı sanki şartel veyahut da panodaki şarteli atmış olan noktaya pres yapıp elektrik akımının geçişini sağladığı gibi bu noktada da bu malzemede o noktaya bası yaparak vücudun uyarılmasını sağlamaktadır.
Hı hı.
O noktayla ilgili organı uyarmaktadır ve böylece vücudun kendi kendini regüle etmesi sağlanmaktadır. Bu mükemmel bir yöntemdir. Bu yeterli olmadığı zaman vücut tedavisi de yapılmaktadır. Vücut tedavisinde ise iğneler veyahut da diğer stimülatörler kullanılmaktadır.
Peki kulaktan mesela tedavi edilecek bir hasta var. Kaç tane yapıştırıyorsunuz bunlardan?
Vücudun rahatsızlıkları külli olarak ele alınır. Yani kombine birlikte ele alınır. Sadece diyelim ki gözünüz için veya sadece mideniz için tedavi için sadece mide noktasına takılmaz. Midenin asit sekresyonunu sorumlu tuttuğumuzdan dolayı ülserde işte asit noktasına da takarız. Duodenum dediğimiz 12 parmak bağırsağı noktasına da takarız. Giriş çıkışlarını kontrol altına alır ve asit noktasını uyarırız. Ayrıca gerilim noktasını takarız. Çünkü insan vücudunda hidroklorik asit salgısını provoke eden gerilimdir, strestir.
Hı hı. Hı hı.
Ruhsal yönden de eğer vücudu uyarıp relax hale getirirsek, vücudun endorfinlerini yani vücudu mutlu hale getirecek mutluluk hormonunu salgılatacak olursak bu sefer hidroklorik asit salgısını da azaltmış oluruz. Böylece vücut hem bir taraftan rahatlamış olacak ruhsal yönden, bir taraftan da ülser asidi azalttığından dolayı vücut kendi kendini tamir eder hale gelecektir. Bakın reflüyü de önlemiş olduk, ülseri de önlemiş olduk. 4, 5, 6 noktayı kullanarak.
Peki size tedaviye gelen bir kişi kaç yerinde bunlarla çıkıyor?
Yani kulağında sadece, kulak bölgesinde hanımefendiler genellikle saçlarını kapatabiliyorlar veyahut da onlarla. Ben hatta çok ünlü bir sanatçımızdan bahsedeceğim. Çok göz önündesiniz demiştim İbrahim Tatlıses'ten. İbrahim Bey dedim, siz işte göz önündesiniz devamlı.
İbrahim Tatlıses'in zayıflamasına siz mi yardımcı oldunuz akupunkturla?
Evet efendim.
Onu da şimdi nasıl olduğunu anlatalım.
Evet.
Evet, siz dediniz.
Evet. Ve dedi ki doktorum Benim sağlığım değil mi dedi konu olan. Evet. Ya halkım beni ceketimde bir tane rozet takmışım diye yani beni eleştirmez ki. Benim kulağımdaki benim sağlığımla ilgili. Benim sağlığımsa önemli olan önce bu. Çünkü ben İbrahim Tatlıses sağlıklı olmazsa onlara ne şarkı söyleyecek, ne türkü söyleyecek dedi. Nasıl söyleyecek? Ben sağlığımı ön planda tutarım ki seyircilerime ve hayranlarıma çok daha sağlıklı bir şekilde şarkı sunabileyim. Şimdi bu mentalite harika bir şeydi. Çok göz önünde olmasıyla yani benim orama bakacaklar diye ben onu tedirginlik unsuru olarak görmem dedi.
Doğru.
Ondan dolayı çok rahat bir şekilde seyirci önüne çıkmıştı.
Çıkmıştı. Akupunktur yöntemiyle zayıflamak nasıl oluyor? İştah mı kesiliyor? Ne oluyor?
Doktor Öncel yöntemiyle desek daha doğru olacak buna.
Peki, <laughs> Doktor Öncel yöntemiyle değil.
Çünkü akupunkturu suistimal eden birçok insanlar var ve onlar 3 noktaya rap diye takarak da insanlara bir diyet ve bir kibrit kutusu peynirle başlayan diyetler sunmaktadırlar. Biz bunlara karşıyız. Bizi anlatalım. Şöyle diyoruz biz. Bir defa vücudun neresinde ne bozuldu ki, hangi kimya bozuldu ki bu vücut düzensizleşti ve kilo almaya başladı.
Hı hı.
Vücudun kimyasını hem ruhsal hem bedensel olarak anladıktan, tespit ettikten sonra, teşhis ettikten sonra ne yapacağız? Onları düzene koymak için, regüle etmek için bu defa onları uyaracağız.
Hı hı.
Bir odanın veyahut da bir apartmanın bütün odaları diyelim ki ışıkla bezenmiş. Fakat bir bölümü artık yanmaz hale geldiğinden dolayı onların sigortaları atmıştır. Onları kontrol altına alırız. İşte bu odaları kontrol edip hangileri yanmıyor ise onları da yeniden yaktığımız zaman bütün binanın ışıklarının yandığını göreceğiz. İşte biz onları yapıyoruz. Vücuttaki o düzensizlikleri regüle edip düzene koyduğumuzdan dolayı vücut kendi kendini orijinal kendisi haline getiriyor.
Bununla beraber tabii bir diyet listesi de veriyorsunuz.
Vücut bu defa diyelim ki çok acıkmadan dolayı mı, çok yediğinden dolayı mı acaba kilo almış? Evet, bu sefer ne yapıyoruz? Acıkmayı önleyen nokta vardır. Onu uyarıyoruz ve böylece kişi acıkmıyor.
Hı hı.
İştahı kesilmiş oluyor. Kişi diyelim ki şekerden dolayı, yani çikolata düşkünü veya şekerleme düşkünü, biz onunla ilgili pankreas noktasını diyelim ki kullanıyoruz veyahut da bunlar onunla ilgili noktayı kullanıyoruz ve bu sefer kişi önünde çanaklar dolusu çikolata olduğu halde canı çekmiyor.
Canı çekmiyor.
Çünkü vücudun ihtiyacı olmuyor. Nikotin. Nikotin eğer dışarıdan alıyorsa vücuda sen yapma ben üretiyorum, ben gönderiyorum sana diyor ise sigarayla, vücut eğer bizim tedavimizde kendisi üretir hale geldiği zaman dışarıdan gelene bu sefer hayır sen gönderme bende var diyor ve bulantı, kusma veyahut da baş dönmesi, baş ağrısı, ağızda kuruluk ve acı bir tat ortaya çıkarıyor. İşte bu nikoret etki yapıyor. Nikotine karşı Dışarıdan gelen nikotine karşı red etki yapıyor ve vücut nikotin istemez hale geliyor. İşte sigarayı bırakmak isteyenlere de bu şekilde yardımcı oluyoruz.
Tedavi süresi ne kadar? Tedavi süresi dediğim yani sigarayı bırakmak isteyenler mesela kaç seans gelecekler size?
Sigarayı bırakmak için çok kolay, çok kolay muayenemizden sonra 3 defa 3'er gün gelmesi yeterli.
Hı hı.
Yani 10 günde, bir hafta 10 günde sigarayı ve sigarasız bir yaşama geçmiş oluyor hastamız. Sadece 10 gün kendi kendine ayırdığı zaman 3-3 gün daha doğrusu bize yeterli oluyor. Zayıflamak isteyen bir insan içinse 50 günlük bir kürümüz vardır. 50 günlük bir kürde, yani 10 seanslık 5'er gün aralarla gelen bir hastamız, ortalama 100 kilo olan bir insan 20 kilo civarında kilo verecektir. Ayda ortalama 10 kiloya isabet eder. Bizim hastalarımız arasında rekor kırdığımız birçok hastamız vardır.
Evet, Türkiye'deki o kilo verdirtme rekoru sizdeymiş iddia edildiğine göre.
Evet, evet, evet. 10 ayda 107 kilo verdirdiğimiz Fatma Melike Yılmaz.
Az önce görüntüde gördüğümüz bayan mı kendisi?
Evet efendim, evet.
Burada da resimleri mi var?
Burada başka hastalarımızın resimleri var.
Bu başka hastaların var, evet.
Bunlar değişik hastalarımızın.
10 ayda kaç kilo verdirdiniz?
10 ayda 107 kilo verdi. Ortalamamızı da zaten teyit ediyor. Ortalama ayda 10 kilo civarında kilo verdirtebiliyoruz.
Hı hı.
Bu vasat, normal, sıradan bir hasta.
Peki verdi de sonra aldı mı kiloları, ne oldu?
Hayır, kilo almadı. Zaten bizim o fotoğraflarda önceki hali ve sonraki hali şeklinde görülüyor.
Bu bayan, değil mi?
Evet. Bir de bize bu 2 yıl önce, 3 yıl önceki bir olaydı. Gerçekleştirdiğimiz, bir yılda gerçekleştirdiğimiz bir olaydı. 10 ay çalıştık üstünde. Fakat daha sonra da 2 yıldır yanımızda yok.
Hı.
Halk ve böyle işte medya çok merak ediyor diye bize hastamız fotoğrafını göndermiş, son fotoğrafını göndermiş. Eğer tek fotoğraf, eğer şey olur, evet bu fotoğraf demek, evet bu fotoğraf
Biraz almış gene. Biraz değil, siyahı giymiş, pek belli olmuyor.
son fotoğrafı bundan 2-3 ay önce bize göndermiş oldu son fotoğrafı.
Ama gene almış değil mi Faruk Bey?
Mutlaka almıştır. Çünkü vücutta travmalar yaşayabilir insanlar. Bu travmalardan özellikle ruhsal travmalar vardır. Bana telefonlaşıyoruz. Söylediği bir şey vardı. Bir öğrencisi varmış onun. Otistik bir çocuk.
Hı hı.
Ona bakıyordu. Onu kaybetmiş.
Hı.
Kaybettiği için bir psikoza girmişti. Ondan dolayı biraz, evet, biraz kilo almıştı.
Tabii acının sonucunda evet. Ama bu kadar başarılı bir şekilde verdiğine göre böyle bir irade varsa tabii ki tekrardan kafaya koyduktan sonra verir.
Evet. Yine de 180 kilodan 73 kiloya düştü.
Tabii ki.
Bu 80'li kilolu bir fotoğrafı en son göndermiş olduğu kilosu.
Hı hı.
Yine de bizim için harika. Çünkü 3 yılda 10 kilo almış olması çok büyük bir olay değil.
Tabii ki değil, o kadar kilo verdikten sonra hiç değil.
Evet.
Faruk Bey çok teşekkür ediyoruz. Bu akupunkturu gerçekten çok merak ediyorduk ve sizin gibi bir uzman kişiden öğrendik.
Rica ederim efendim.
Neyin ne olduğunu
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Şimdi son zamanlarda akupunktur ilmine halkımızın itibarı azalmakta. Nedeni bazı yanlış uygulamaların ilme mal edilmesi. Halbuki uygulayan kişiye mal edilmesi çok daha isabetli olur. Halkımız daha bilinçli davranmış olur. Ben halkımızdan bunu yapmasını istirham ediyorum.
bilinçli davranmaları gerektiğini söylüyorsunuz.
Evet, bilinçli davranmalarını istirham ediyorum. Kişiye değil, ilme saygı duymak gerekiyor. İlmi yüceltmemiz gerekiyor. İlim harika, miracle diyor. Yani mucizevi bir ilim akupunktur.
Mucize.
Onun için biz onu doğru ellerde uyguladığımız zaman gerçekten mucizevi sonuçlar elde ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz efendim.
Rica ederim efendim.
Geldiniz, bizi bilgilendirdiniz.
Rica ederim efendim.
İyi çalışmalar diliyoruz size.
Çok teşekkürler, saygılar.
Sayın seyirciler, kısa bir reklam arasının ardından yeniden stüdyomuzda olacağız.